Arzu benim canım çok yanıyor.
Ben buradayım.
Ama o yok.
Bu kadar çok mu seviyorsun onu?
Ben onu o kadar çok seviyorum ki. Sanki bütün dünyayı sadece onunla sevebiliyormuşum gibi.
انت ايه مش كفاية عليك تجرحني حرام عليك.
Canım çok yanıyor anne. Çok acıyor anne.
Ay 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 yanıyor ömrüm.
Где? Окей, мы просто играем в жизнь, часто не понимая роль. Наши сюжеты — это белый лист, где мы вместе напишем свой.
Ben seni nasıl sevmişim ya? Nasıl inanmışım ben sana? Sen var ya, beş para etmez bir adammışsın. Sen benim bu hayatta gördüğüm en adi, en iğrenç insansın. Keşke seni hiç tanımasaydım.
Sevdadır adı, zamana boyun eğmez.
Buyurun benim.
Gerçekten yaşıyorsun.
Oo, Efsun!
Bunu sen de biliyorsun. Konuşmak zorundayım. Biliyorsun.
Ne? Neyi biliyorum? Ne?
Biz olamayız.
Ama o kadar öfkeliyim ki şu an. Bütün öfkem de kendime.
Beni sevdiğin için mi? Elinde olsa beni hiç tanımamak ister miydin? Hiç sevmemiş oldum. Beni sevdiğin için pişman mısın Kemal?
Ayrılıklar zormuş beni hasret yormuş, her başlangıç bir son yok.
Her şeyi anlatacaksın.
Ya ben anlattım. Ben anlattım. Kimse bana inanmadı. Birinin daha bana inanmamasını kaldıramam, anladın mı? Bari sen bilme de bana inanırsın sen.
Nare, sen şimdi bana beni uzaylılar kaçırdı de. Ben ona da inanırım.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün
Bir yerde okumuştum. İnsanlar toprak kokusunu çok severmiş.
Neden? Çünkü içinde sevdiklerin vardır.
Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan.
Ama seni herkes maalesef adam zannediyor.
Akgün senden hoşlanıyor olabilir mi? Ne? Sen de bunun farkındasın sanki.
Yok. Ya anne saçmalama ya. Ne hoşlanması, ne farkında olması. Yok yok ya zaten bir kere bizim adımız aynı cümlenin içinde bile geçemez.
Filiz filiz harelendim dallara uymak için. Kan gölünde kurulandım hayatı duymak için. Kavgalara kuyulandım sabaha varmak için.
Bugün buraya genç kızlarımızın boynuna takılan zincirleri kırmaya, şiddete, merhametsizliğe, eşitsizliğe, aşağılamaya, sevgisizliğe dur diyebilmek için geldik. Ve genç kızlarımızın, kadınlarımızın boynundaki zincirlerden kurtulacağına gönülden inanıyoruz.
Beni gerçekten seven adam iz bırakmadan ortadan kaybolmazdı. Sen beni şu anda görsen tanımazsın. Ama ben seni bin kişinin içinde gözüm kapalı tanırım.
Unut ki yaşanacak ne kaldı sabah.